Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler gittik bugün Yasin-i Şerifimizi okuttuk. Tekrardan herkeslere hayırlı cumalar. Rabbim kimin ne dileği duası varsa inşallah kabul eylesin. Neler yapıyor canlar? Oradan gelince Gülaç'a doğru gittik. Ondan sonra e, bu arada Kur'an kursumuzdan çıkmadan oralar tabii ki de hani biz Yasin okuttuğumuz için biraz e, etrafta ekmek kırıntısıdır, sağ soldur var diye oraları hep süpürdüm. E, sonra da İlkay ablam geldi. O da biraz yardım etti. Ondan sonra tekrardan geldik eve doğru. Sonra ben Gülağaç'a doğru gittim arkadaşlar. Hasan, ben, Ali direksiyon şeyine gittik yine dersine. Oradan da gelince kayınvalidemle burada yemek yedik. Annem fasulye pişirmiş. Kuru fasulye. Erdoğan emmigiller hep beraber yedik içtik canlar. Şimdi de ben bulaşıkları yıkayayım. Elif'le yıkayacaktım. O da beş dakikalığına çocukların yanına çıktı. Hı. Şöyle güzelce yıkayalım. Daha bulaşığımız var arkadaşlar da. E, pirinç pilavı biraz şeyler tabaklara yapışır gibi olmuş da. Hem onlar ıslansın hem de bulaşıkların yarısı ortadan çıksın diye ben yavaş yavaş yıkıyorum. Çay bardaklarımızı hazırladık. Çayımız hazır. Şöyle. Hı. Şu su da hemen soğumuş. Bugünümüz böyle geçti canlar. Elhamdülillah. Rabbime bin şükür olsun. Çok güzel geçti. Vallahi darısı benim başıma inşallah. Benimki de böyle güzelce geçer inşallah. Zaten dualarım ondan sonra Rabbimizin kelamının olduğu her yer çok güzeldir. O ayrı bir mesele ama yani onun dışında da böyle servistir, sohbettir, muhabbettir, ilahiler okundu. Güzelce dualarımız yapıldı. Güzel vakitler geçirildi. Çok şükür bin şükür. Hı. Böyle. Her günün güzelliği bir farklı arkadaşlar. Yeni gün elhamdülillah uyanıp gözümüzü açabiliyoruz. Aha Elif geliyor. Şimdi onu da videomu alın da bir görün. Bazen çekiniyor videoma çıkarken, bazen şey yapmıyor ama artık pek de çekingenliği kalmadı onun da. Şeker tabağımızdaki şeker arkadaşlar etraf biraz tortulanın gibi olmuş. Onu çıkarttım. Etrafını tertemiz temiz bir tabağa koydum bardağa. Bardaklarımızla beraber. Onlar da bu tarafta bu arada. Eğer görebiliyorsanız bardaklarımızı hazırladım. Elifciğim, hoş geldin tatlım.
Tamam.
Bir tencerelerimiz, büyüklerimiz kaldı.
Yıkayayım mı onları ben de? Sen onları durma, ben de yıkarım vallahi.
Yok, hiç ellerini bulaştırma. Yok kız, iki şeyi mi yapalım?
Çekil oradan. Olsun.
Şu bir <laughs> En sevmediğim en büyükler. Evet, nasılsın Elifciğim? Seninle bir röportaj yapalım videomuzu açmışken.
Çay demledin mi kızlar?
Çay demledin mi?
Yo.
Çay demlenmedi. Su kaynadı ama.
Şeyimiz kaynadı kettle'da.
İyi, ben de Aksaray'a gittim geldim. İş başvurusu yaptım geldim.
İnşallah hayırlısıyla güzel bir işe başlarım.
Evet. Sivas'a gittim. Okulu kaydımı açtım gittim.
Arkadaşlar normalde Elif Sivas'ta okudu üniversitesini.
Video çekiyorsunuz.
He.
Evet.
Ama selamünaleyküm arkadaşlar, vallahi görmedim orada.
<laughs> Sen arkan dönük değil.
Ben görmedim.
<laughs> Görmedin he. <laughs> Biz oradayken ben dedim kendi kendime muhabbet ederken bir de video başlatayım. Elif bir kediden korktu, ona güldüm arkadaşlar. İki de beş dakikadır ona gülerim. O anki tedirginliği gözümün önünden gitmiyor. <laughs> Kedi sana ne yapabilir?
Aha, Allah ya bir şey yapamadım.
<laughs>
Haberim de vardı aslında. Hani gördüm gözümün önünde kedi ama hani ister istemez insan ürperiyor.
Ay.
Kızlar ben çay demleyip gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Zaten bardaklarımız hazır.
Suyumuz kaynasın. Çiğ attım ben, bardaklar da hazır nasıl olsa.
Tamam. Bugün bir düdüklü tencere dolusu yaprak sarması vardı. Maşallah hep yenildi. Sen yoktun Elif.
İyi geçti mi?
Gözlerim seni aradı.
Ee, ben geleceğim aslında. Sabah erken kalktım ama bu Aksaray işi olunca.
Fırsatım olmadı. He.
Öğleden sonra gideyim dedim. O da Mücahit'in işi öğleden sonra başladığı için.
Ha, sabah beraber araştırdınız değil mi?
He, sabah beraber gittik.
Şey yaparız, Allah nasip ederse bu cuma değil, önümüzdeki cuma değil, öbür cumaya.
Kaç cuma geçiyor? Üç cuma mı geçiyor?
İki cuma. <laughs> Şimdi bu cuma bitti ya.
<laughs> He.
Sonra bir cuma daha bitecek, sonra benimki. Nasip olursa inşallah. Ben de Yasin okutacağım.
Ha şeyi, Yasin'i.
He. O gün sen de...
Eğer işe falan girmezsem gelirim. Hazırlığına falan da gelirim.
Ha. İnşallah.
Şimdi işten de pek ümidim yok.
Çok fazla iş arayanlar var ya.
Bir de kış günü hiç iş yok.
Doğru.
Adam elindeki elemanlar çıkarmaya çalışıyor.
Millet eve kapandı. Ha, satış da yapamıyor.
Ne?
Doğrudur. Hayırlısı olsun. İnşallah bulun.
İnşallah.
Bir ara yazın mıydı neydi? Her tarafta tabelalarda eleman aranıyor diye yazıyordu ama söylediği gibi kış geldi ya.
He, yazın çok yoğun oluyor. Hep diyorlar hani bayram ağzı çok eleman alıyor. Bütün girdiğimizler öyle diyor. Hani bayram ağzında çok eleman lazım diyor.
Ha, o da geçici mi acaba? Alıyorlar da sonra bayram bitince geri mi bitiyor onların işi acaba?
Belki de sezonluktur.
Kimisi part time alıyor işi yarım günlük.
Ha. O da bir işine yaramaz.
Aynen.
Sabahın erkenden kalkıp gittiğine geldiğine.
Ya parası da az zaten.
Ondan yarı yarıyadır değil mi?
Ee, bir de Aksaray gibi bir yerde.
Bu da ne olur mesela evinde çocuğu olup da okula gidip gelme saatine kadar çalışan anne babalara mesela.
Yani onlara göre uygun.
Onlara avantaj olur o. Ben sola mı arkadaşlar? Buraya her gelmemde şunları yıkıyorum. Şu tarafa koyuyorum. Her geldiğimde geri sağda oluyor. <laughs> Buraya gelen sağ olanlar sağa alıyor. Ben de sola alıyorum her şeyi.
Sen niye salaksın be?
Bilmiyorum ki. Vallahi ben sola. Keşke sağ olsaydım.
Salak olsun.
Evet. Salak değil canım benim. Hakaret etme. Sağlak.
Salak.
Evet. Biz solak.
Su için. Suyumuz da sıcak.
<laughs> Buzdolabından mı istiyorsun? Geçen hemen buzdolabına koydurmuş suyu.
Yo.
Ana.
Babam yapar.
Tövbe yarabbim. Kız kış günü ne dolabı?
Yanıyordu.
Buz gibi olmuş suda.
<laughs>
Aman ben böyle suyunu içmem. Ciğerlerim donar vallahi. Zaten şu ara dişlerimden çok sıkıntılıyım arkadaşlar.
O diş sıkıntısı bende de var.
Çok zor ya. Ben hiç yaşamadım daha önce. Nasıl kötü bir şey.
Ben yaşadığım için korkuyorum şu an doktora gitmeye.
Hep senden duyardım diş ağrısını. Bir de bizim Kaan'dan. İkinizden çok fazla duyuyordum.
<laughs> Başına geldi.
O şeye biz de katıldık.
Ya kan kocaman oğlan oldu, ben alacağım diye.
Allah'ım geçen on sohbette geçti. Neydi ya? Seninle konuştuğumuz şu hani sınav zamanı konuştuk ya.
He, anne gibi.
Kiminle konuşacaksın abla dedi. Ben de Elif'le dedim. Elif kim dedi? Ha benim alacağım Elif ablam mı diyor. Hem abla diyor. Küçükken Elif alırdı arkadaşlar benim Kaan. Küçük kardeş.
Ya.
Elif gördükçe hoşuna giderdi. Babana da kaynata derdi.
Sen alacağım ben.
Ana.
Sen alacağım derdi.
Seni alacağım ben derdi bunu gördükçe. Allah'ım. O da ilken başladı da hani yükseli yeni gibi. İlk hedefimiz Elif'ti. Sonra büyüdükçe baktı bu kız benden büyük girip <laughs> vazgeçti. <laughs> Öyle canlar.
Nasıl ya ama halası biliyor, gönlü şey diyor yani.
He peki. Mütevazi yazık şey etmez.
Poşet yok mu ki?
Ne mi?
Poşet yok mu ki?
Poşette. Şu çörekleri ekmek bakımını boşaltırsam o iyi olur. Başka da poşet hiç göremedim.
Şu iki çöreği boşaltın.
He, birbirlerine aktarırsam.
Ay.
Şu bardak dursun. Şu da şurada dursun. Çay bardaklarını yıkarız biraz sonra. Bu arada biz de Elif'le kendimize arkadaş ortamı yapmaya çalışıyoruz. Elif'in arkadaşlarıyla. <laughs>
Kendi arkadaşlarım oldu.
Başta diyor ki he, evet, eğer videomu izliyorsanız Elif'in arkadaşları Kübra'dır, Rümeysa'dır.
Buradan selam olsun arkadaşlar.
Normalde diyor ki arkadaşlar sen de diyor bizle arkadaş olsan beraber falan filan. Ama diyor onlar benden çok seversen kıskanırım ben diyor. <laughs> Sevmem gözden yavrum, ben senden başka nasıl seveyim?
Evet, o huyum var biraz. Bunu en iyi Kübra bilir.
Bende de var o huy, biliyor musun?
<laughs> Rümeysa'yı çok kıskanmışımdır.
Sevdiklerimi paylaşamama huyu.
Evet, Rümeysa'yı çok kıskanmışımdır. <laughs> Yani Kübra'yı Rümeysa'dan.
Öyle oluyor arkadaş ortamında.
Ama değil mi? Çok iyiler hepsini. Ortama girmek gerek yani.
Dur Cansu da bir tabak.
Gel. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün neler yapıyorum ben? E, temizliğimi yapıyorum arkadaşlar. Saat şu anda on ikiye geliyor. Sabah dokuz dokuz buçuk civarı başlamıştım. E, saat on buçuk gibi kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımı derledim, toparladım. Şöyle görüyorsunuz. Orada turşum var arkadaşlar. Onu normal e, fayansa koyduğumda oralar lekelendiriyor diye oraya koydum. Altının mendili vardı da makineye attım şimdi. Şöyle mikrofiber bezimi yıkadım. Oraya astım. Çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Zaten yapısı gereği biraz daha kuru, kuru bir şey mendil oluyor ya. Ee, sandalyelerimi siliyorum arkadaşlar. Masamı sildim. Bugün bu süpürgemi kullandım. Şuradaki e, güzel koku verme tarafını da açtım. Fan tarafını. İçine de bunun kendi kolonyası var. Ondan döktüm. Çok süper bir şey oldu. Bakalım. Yüksel'in şikayetine göre Ömer evleri dağıtıyormuş. Hasan da saz çalıyor bak. Perdeler neyim? Ne diyorsunuz Ömer?
Anne motoru neden almış?
Ta nerelere giriyorsun?
Motor.
Buralarda o süpürgelerimle süpürdüm arkadaşlar.
Anne ben de yapmadım.
Bir şey söyleyeyim, hiç arkamı dönmeye gelmiyor çocuklar. Perdeler neyim bak hele. Her perdeye mi dokundun Ömer? Abidik gubidik duruyor hepsi.
Ben de.
Sen mi değindin? O masadan, masanın oradan çıkmışsın. Alt taraftan girmişsin sanırsam. Değil mi?
He. Bak anne ne yaptım?
Ha.
Sen şeylerine. Aa, motor yok. Motorlar.
Böyle canlar. Şimdi ben buraları tekrardan toparlayacağım tabii ki de. Kapılarımı sildim. Gördüğünüz gibi. Oradaki aynamı sildim. Kendi yatak odamdaki dolaplarımın elini yüzünü sildim. Ee, şu dört beş gündür derse gidiyor ya arkadaşlar.
Anne sana bir şey göstereceğim.
Araba sürme dersine, eğitimine, her neyse işte.
Anne bak hepsini birleştirdim, bu uzunluğa ulaştı.
Tamam annem. Pek şey olmadı arkadaşlar. Böyle evleri kaba taslak bir temizliğim oldu. İnce ayrıntıya girememiştim. Bugün de Allah'ın izniyle e, gönlümün dilediğince ince ayrıntıya giriyorum.
Allah Allah.
Koridorlarımı temizledim. Lavabolarım temizlenecek. Şu dış kapımı sildim. Domestoslanacak lavabolar. Bu odamı temizledim. Çocukların odasını temizledim ama hiç girmeye şu an cesaretim yok. <laughs> Yerlerini göstereyim bari. Burayı da aynı yapmışlar arkadaşlar. Yatakların üstünde zıplamışlar çocuklar. Gördüğünüz gibi talaşlamışlar tekrardan. Anam bu çocukta perde takıntısı var. Bak görüyor musunuz? Perde yine ne etmiş? La havle. Niye böyle işi tutuyor bu çocuk?
Yatağın üstüne çıkıyor arkadaşlar. Perdeler asılıyor. Ömer şu aralar biraz değişik hünerlere, huylara başladı. Olsun bakalım. Can sağlığı olsun.
Bu arada geçen
Geçenlerde biliyorsunuz ki şu bağın bahçemi temizlemiştim. Ee, o temizlik sonrası buralar etrafı göstereyim derken hava karanlık olduğu için tam anlamıyla gösterememiştim. Ya da gösterdim mi hatırlamıyorum da. Her neyse arkadaşlar. Bir de şöyle dışarıdan bir video alalım. Hasan Dağımızı çekebiliriz mesela. Görüyorsunuz. Yağan karları. Oranın ayazı da bu tarafa geliyor arkadaşlar. Bayağı hava e, serindi iki gündür. Hatta dün öyle bir sis vardı ki biz dedik ki yüzde yüz kar geliyor. E, kar yağmadı. Bugün de gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Rabbimin ne yapacağı ne edeceği tabii ki de her şeyi Rabbim bilir en iyisini. Hasan kuşlar çıkartmış arkadaşlar. Yemlerini yiyorlar. Köpüşlerimizin suyu var. Yemeklerini de bitirmişler. Artık Hasan doyurur onlar bir kez daha. Ee, akşam yatmadan baktım çamaşırlar birikmiş arkadaşlar. Sabaha kalsanca üst üste üst üste birikiyor. Sabaha kadar kurusun diye düşündüm. Akşam onları yıkadım. Bulaşık makinem çalıştırdım. Mutfağımı derledim, toparladım. Çamaşırımı serdim. Saat on ikiye on iki buçuğa geliyordu. Sonra öyle uyudum arkadaşlar. Çamaşır tasası bugün yok. Ee, yatakların, çarşafların şeylerini değiştirdim. Eksi olaraktan. Öyle canlar. Söylediğim gibi bugün yatak yorgan e, çocukların yatağıdır. Bizim yataklardır. Hep temizlendi sayılır. Şimdi çarşaflarımız makinede. Onlar çalıştıracağım. Şunlar kurusun diye arkadaşlar biliyorsunuz ki cam balkonumuz olalı ben çamaşırlarımı eve seriyorum. Evdeki telime. Balkona da sersem iyi oluyor ama orada kurumuyor. üç dört gün boyunca camları açsam da hava gelmiyor karşılıklı olmadığından tıpsımış gibi oluyor. Kalorifer peteklerin yanında e, bir gün içinde kuruyor. Sonra hemen katlayıp yerine yerleştiriyorum. Öyle canlar. Şimdi bunları toparlayayım. Sonra makineme bakayım, bir daha çalıştırayım. Canlar havayı iyi gördük. Kendimizi dışarıya attık. Gördüğünüz gibi. Şu kapının oradaki tahtalar hala içeriye koyulacak. Anahtarını bulamadım. Kayınvalidem bir oraya soracağım. Bir de şuradaki oğlunun altındaki otu size göstermiştim. Şimdi orayı yoldum.
Ana dün ben koydum da.
Üstümüz başımızı giydik arkadaşlar.
Anne ben kalkarken kedi koydu dedim de.
Ne kilidin annem?
Sen kedi.
O şeyde çantamda bebeğim.
Ha?
<laughs> Üstünüzü batırmayın annem.
Şaka mı yaptın?
Teyzemgile doğru gideceğiz arkadaşlar. Annemle Kaan beni almaya geliyorlar. Songül teyzeme gideceğiz, küçük teyzeme. Diğer e, hafta hangi hangisiydi ya?
Anne sen öyle demiyorum ya.
Önümüzdeki geçmiş haftaydı herhalde.
Biz o annesi dedim su annesi.
Yusuf'un özledin teyzeni. Yusuf'un annesine diyor bak hele.
Ay sevmiyorum.
Rabia teyzeme gittik arkadaşlar geçen hafta. Bu hafta da Songül teyzem de hak geçirmeden sırayla. Sonra annem de, sonra ben de.
Ay etmem ya.
İşte bacım yakın olsa ona da öyle gidiş geliş yapmayı çok istiyor ama ona da birimizin fırsatı olsa birimizin olmuyor.
Sen köyünü de sevmiyorum.
Ee, arkadaşlar Ömer bugün <laughs> ters tarafından kalmış herhalde.
Sen
Bak Yüksel baban sana sesleniyor. Seni de sevmiyorum da diyor bana.
ne diyor?
Yine de diyor biraz seviyorum da diyor. Bak biraz önce Emoş bacıma gitmek istiyordu. Girdi. Onu da sevmiyorum da diyor. Kimi sevdiği belirsiz bu adamın.
Ne diyor?
Montunu batırma oğlum. Onlar da dışarıda oturuyorlar arkadaşlar. Ben de ot yoluyorum diye şuraya oturuverdim. Bir köklenmiş ki solu soluğa kaldım vallahi. <laughs> Ne var da git diyorsun? Yazık annem, gelsin gel. Pisi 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 pisi. Ama sen dokunma, o kendisi gelebilir, bırak. Gel pisi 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 pisi. Anam nasıl güzel, bunu da yeni bırakmışlar buraya. Gel gel. Ömer bırak sen, sen bırak annem, sen bırak da o gelsin. Gel pisi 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 pisi.
Barutun bakışına çekile anne, barut çekile.
Canavar gibi bakıyorum Barut. Anneciğim canını acıtıyorsun büyük ihtimal, bırak. Gel pisi pisi. Evet kıymetli izleyicilerim, herkeslere hayırlı akşamlar dilemek için videoyu tekrardan sizlere şöyle başlattım. Bugün e, yağmurlu bir gündeyiz. Bereket yağıyor elhamdülillah. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bakın görüyorsunuz. Şu pencereyi azıcık açıp da. Geçenlerde Hatice ablayla konuştuk canlar. Anam buraya da su akıyor. O diyor ki ah Cansu ah diyor. O balkonu yaptırdığında diyor yarın nasıl neler çekeceksin işte e, bir damla su değse hemen belli oluyor gibisine diye söylemişti. E, bu öneriler için, bu e, teselliler için biraz geç kaldık ama <laughs> onunki de böyleymiş arkadaşlar, çok zor hani bunun bakımı diyordu. O şekildeymiş. Gerçekten de öyle bir damla yağmur suyu değdiği anda aynı şekle geliyor. Öyle yani. Gördüğünüz gibi buralar yavaş yavaş çiseliyor, ıslanıyor canlar. O zaman canlar herkeslere hayırlı akşamlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle burcu burcu mis gibi toprak kokan bir akşamdan sizlere iyi akşamlar dilerim. Lambanın oradan yağan yağmur görüyorsunuz. Bizim şu çatı sac olduğu için arkadaşlar e, sanki o kadar çok yağmur var gibi ses geliyor ki ama aslında o kadar değil. Öyle. Herkeslere hayırlı akşamlar.